Merhabalar. Bugün 22 Aralık Pazar günü. Sabah saat 8. Arılığıma geldim. En baştaki kovanı böyle buldum. Herhalde meraklı birisi mi açtı bilmiyorum. Şurada arıları görüyorum. Kaç gündür böyle, nasıl böyle onu bilmiyorum. Ama şimdi oksalik asit damlatmaya geldim. Neler yapacağım onları size kısaca anlatayım. Kovanı bir kapatayım. Oksalik asit damlatma <clears throat> biliyorsunuz 0-5 derece arasında yapılır. Şu anda arabada kontrol ettim, 4 derece. Saat 11'e kadar da ancak 6 dereceye çıkıyor. Birer litrelik böyle kavanozlara 35 gram oksalik asit, üzerine 200 gram şekeri ayarladım. Termosta sıcak suyum var. Ilık ılık kullanacağız. Bunu tavsiye ediyorlar. O nedenle sıcak ve soğuk su getirdim. Ilıştırıp ona göre yapacağım. Yaptığım süre içerisinde bu kavanoz hemen soğumasın diye bu havluya sarılı olacak. Bittikten sonra da oksalik asitleri bu şekilde devam edeceğim. Şimdi şunu hazırlayayım, beraber kontrole devam edelim. Şimdi oksalik asidi hazırladım. Açık olan kovanım. Arıların hareket halinde olduğunu görüyorum. Üzerini kapatınca bir hareketlenme olmuş. En dış çerçevede de var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. çerçevenin dış tarafında yok, içinde var. Bu tarafta da var. En dışa daha az vereceğim. Arılar hareketlendi. Evet. Kelle maske giydim, eldiven giydim, geri geldim. Şimdi şöyle arıların üzerinde ses yapmadan damlattım ama buna rağmen bir şey oldu. Bunu almamışım. Şimdi 5 cc'ye çok dikkat ediyorum. Arı diskinin üzerine yapıyorum.
Evet. Bunu koyduk. Allah'tan kovan zarar görmemiş. Kaç gündür açıkta onu bilemiyorum. Şu kovana bakalım. Bunlar bölmeler benim. Maşallah. Toplandı geldi. Evet, şu arada var. 4 çerçeve dış tarafta var. Bu tarafta dışta yok. Diğer disklerde var. Sıkabileceğimiz yer yok. Bazı yerlerde. Şimdi şekeri niye kullanıyoruz? Şekeri bu dönemde arılar birbirini yalasın ve birbirine oksalik asit bütün kovana dağılsın diye kullanıyoruz. Yaz aylarında sprey yapıldığı dönemde şeker kullanmaya gerek yok. En son kovanı da yaptım ve bir oksalik asit damlatmayı bitirdim. Son kovana kadar salkım davranışı hiç bozulmadı. Geldiğimde araçta baktığımda 4 dereceydi. Şu anda saat 10'a çeyrek var. Ve saat 10'da 5 derece, 11'de de 6 dereceye doğru hava sıcaklığı çıkacaktı. Salkım davranışının üzerine sıktığımda hiç su olduğu gibi içine işliyor. Hiçbir problem yok. Gayet iyiydi. Başarılı bir şekilde, kolay bir şekilde mücadeleyi tamamladım. Neden oksalik asit buhar yapmadım? Sonbaharda bir defa kovanlarıma yapmıştım. Uzun süre kokusu içimden çıkmadı. Bu güzel gaz maskeleri bu olması gerekiyor. Onlardan olmayınca da insan sağlığı arı sağlığından daha önemli. O nedenle ben 0-5 derece arasında damlatma yaptım. Biraz daha yüksek derecelerde, salkımın gevşek olduğu dönemlerde eğer gerekli önlemler alınırsa oksalik asit buharı uygulaması da yapılabilir. Gördüğüm kadarıyla bir tane bölme kovanımda 2 disk arı vardı. Çok aşağıya da salkım tutmuştu. Ne kadar olduğunu göremedim. Eğer bir problem varsa onda problem olur diye düşünüyorum. İnşallah o da yoktur. Onun dışında herhangi bir arı kaybına rastlamadım. Arkadaşlara hem oksalik asit yapmayı tavsiye ederim. Hem de kayıpsız bir kış dilerim. Selametle kalın.